Dağılıyorum aklıma geldiğinde. Resmine bakıyorum, içim ısınıyor. Nasıl bir duygudur bu? Adı sende gizli. Bende senden gayrı hiçbir şey yok. Zamanı senin varlığın güzel yapan ve senin varlığındır ölümsüz kılan. Şimdi mevsimsiz çiçekler açtı içimde. Nedeni sen, sebebi gülüşün oldu. Ben seni ekmeğimi helal kazanıp yer gibi sevdim. Ben seni vaktinden önce gelen bir kar tanesi gibi ısınarak sevdim. Ben seni karda açmaya cesaret eden bir kar tanesi gibi cesur ve yüreklice sevdim. Sezen olmuş. Sezen olmuş. Sezen olmuş. Ne fark eder? Ben seni ölümle yaşam arasındaki o ince çizgide ölümü kıskandırırcasına, ölümü kıskandırırcasına ölümsüzce sevdim. Ben seni ölümsüzce sevdim.